Merhabalar arkadaşlar. Yüzde kar zarar. Mikrofonumu takmamışım. Yine video mahvoluyordu. Kulaklık. Merhabalar arkadaşlar. Yüzde kar zarar problemleri test 2 ile beraberiz sizlerle. İlk sorumuzu okuyoruz. Bir bıçağın sap kısmı bıçağın tüm maliyetinin %20'sini oluşturmaktadır. Bıçağın metal kısmının maliyeti %25 artıyor fakat sap kısmının maliyeti aynı kalıyor. Son durumda bıçağın sap kısmının maliyeti tüm maliyetin yüzde kaçına denk gelir demiş. Şimdi bir tane sap var arkadaşlar, bir de ucu var, metal kısmı var. Sap %20'sini oluşturuyormuş. 20x, diğeri de 80x oldu. Diyor ki metal kısmının maliyeti %25, yani 1 bölü 4'ü kadar artıyor. 80'in 1 bölü 4'ü 20 olduğuna göre demek ki burası 100x oluyor. Bu da aynı kalıyormuş. Son durumda sap kısmının maliyeti tüm maliyetin yüzde kaçına? Şimdi 120'de 20'ye denk gelen şey yüzde kaça denk gelir diye kendime soracağım ve buradan x'imiz içler dışlarımızı yaptığımızda 50 bölü 3 gelecektir arkadaşlar. İkinci sorudayız. Bir manav halden aldığı, sen halden anlamazsın. Halden aldığı limon kasasını şekil 1'deki gibi elektronik tartıda tarttıktan sonra kasadaki çürük limonları çıkarıp atıyor. Hali vakti yerindeymiş. Kasayı tekrar tartan manav şekil 2'deki değeri elde ediyor. Bu tartımlara göre manavın zarar etmemesi için bir kasa limonun maliyetindeki artış oranı yüzde kaç olmalı? Şimdi burada 25, burada 20. Bizim maliyetimiz yani 100, bir tanesi 100 lira oldu. Bu soruları bu şekilde çözeceğiz. Ve 25 tane olduğu için ne yaptı? 2500 TL kazandı veya harcadı. Tekrar 2500 TL'yi kazanması için bakın 20 tane malı kaldı. 5 tanesi gitti. Kaç paraya satması lazım ki 2500 olsun? Bunu 20'ye böldüğüm zaman x dediğim değer 125 gelecektir. Yani %25 artmış olacak. Üçüncü sorudayız. Yukarıdaki tabloda bir aracın yıllara göre fiyatı TL cinsinden yazılmıştır. Bu aracın 2017 yılındaki fiyatına %x zam yapılarak 2018 yılındaki fiyatı, 2018 yılındaki fiyatına %y zam yapılarak 2019 yılındaki fiyatı belirlenmiştir. X bölü Y nedir? Bakın bu soruda arkadaşlar şu 3 sıfırları silebilirsiniz. Hiç canınızı sıkmasın. 200'den 220'ye ne kadar çıkmış? 20'lik. 200'de 20 çıktıysa yüzde, evet söyledim bile 10. İşte x bu. 220'den 253'e, 220'den bakın 220'den 253'e ne kadar çıkmış? 33'lük bir çıkış var. Yüzde kaç çıkar diyorum. Burada da içler dışlarımızı yaptığımızda 220x eşittir 100 çarpı 33. 11'e böldüm 3, 11'e böldüm 2. Sıfırların biri gitsin. Bölelim 2'ye 5.
X de 15 geldi buradan. Yani X dediğim aslında Y. Yani burada X yazdım da buraya %Y'lik de 15 geldi. 10 bölü 15 cevabımızdır. O da 5'e böldüğümüzde 2 bölü 3 cevabına tekabül ediyor. Dördüncü soru. Bir mağazada satışa sunulan simokinin fiyatı maliyeti üzerinden %100 karla hesaplanmıştır. Ne demek bu? Smokin 100x ise %100 kar 200x'e satılıyor. Mağaza sahibi işlerinin kötüye gitmesinden dolayı bu ürünün satış fiyatına %70 indirim yapmış. Yani %30'una satılıyor diyebilirim, değil mi? Ya da %70'ini bulup indirebilirsiniz. Bakın. Şöyle de yapabilirim. %70'i bunun hop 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 hop. 140, 140 indirdim. 60x'e satılıyor. Veya %30'unu direkt bulabilirdik. 200x'in %30'u. Bakın burası yine 60 gelecek. Direkt olarak 60x diyebilirim. Ne kadar zarar etmiş? 100'den 60'a 40'lık bir zararı var. %40 zaten yüzde. Bir markette 50 TL ve üzeri alışverişlerde %20 indirim uygulanmaktadır. Olcay ve Can bu marketten aynı peynirden bir miktar almış ve ikisi de kasada 40 TL ödemiştir. Olcay Can'dan fazla peynir aldığına göre Olcay'ın aldığı peynir miktarı Can'ın aldığından yüzde kaç fazladır? Şimdi bir Olcay var, bir de Can var. Can'dan fazla peynir almış. Can 40 TL ödediyse Can zaten 40 liralık almıştır diyor. Şimdi %20 indirim uygulanacak. Şimdi 50 TL'lik alsa mesela direkt gelecek soru. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. X TL'lik aldı. Ben bunu %80'ini ödeyeceğim. Yani 80x bölü 100'ü 40 yapacak diyebilirim. Buradan hop hop 408'e böldüm. X 50 gelecek bak. Mesela denemeden buldum. Anlaşıldı mı? %20 indirim demek %80'ini ödeyeceğim. Ve 50 lira demiştim. 50'lik almışız. Olcay'ın aldığı peynir miktarı bu. Can'ın aldığından 40'tan ne kadar fazla? 10. 40'tan 10 fazla yüzde kaç fazladır diyebiliriz. Burası da içler dışlarımızı yaptığımızda %25 gelecektir arkadaşlar. Aşağıda bir fındık kreması kavanozu verilmiştir. Fındık kreması kavanozunun içinde bulunan besin türlerinin yüzdeleri kavanozun üzerine yazılmıştır. Diğer olarak tanımlanan maddelerin miktarını değiştirmeden şeker miktarını %25 azaltıp yani 1 bölü 4 azaltacağım. Ne demek bu? 3 bölü 4'ünü alacağım. %56'nın 3 bölü 4'ü 14, 42. Yani bunu 42 yaptım. Bu da azalmadı, 30. 72 yaptı. %100'e tamamlanması için buraya 8, 28 gelmesi lazım. Bakın 14'ten 28'e kendisi kadar artmış. Ne demek kendisi kadar artmak? %100 artacak demektir diyor. 7. soru. Hop.
Kulaklığı içime sokmadığım için böyle oldu. Keşke şöyle tişörtün içinden. Neyse. Bir mağazada toplam ödenecek tutara satın alınan ürün adedine göre indirim uygulanmaktadır. Bu indirim alınan her bir ürün için toplam tutarın %1 azaltılması biçimindedir. Örneğin 4 tane ürün alan bir müşteriye toplam tutarın %4'ü kadar indirim, 6 tane ürün alan bir müşteriye toplam tutarın %6'sı kadar indirim yapılmaktadır. Bu mağazada 50 tane ürün alan bir müşteri ile 20 tane ürün alan başka bir müşteri aynı ücreti ödediğine göre bu müşterilere yapılan indirimlerin oranı hangisi olabilir diyor. Şimdi 50 tane almış. 50 ne kadarını ödeyecek? %50'sini ödeyecek. X olsun burası. %50. Diğeri ise 20 tane, 20 çarpı ne kadarını ödeyecek? 20 indirdi, 80 ödeyecek. Doğru mu? 80 bölü %80'ini ödeyecek. Burası da Y oldu. Öncelikle bunları bir bulalım. Yüzler gitti. Ondan sonra 1 0 1 0 gitti. 80'i 5'e böldüm. 16 mı geldi? 16. 25x, hatta bir daha 2'ye böldüm. 25 yaptı burası. 25x eşittir 16y. Yani burada x'e 16k 16 diyebilirim. Ya da k'yı karıştırmayalım oran olduğu için. Y'ye de 25 dedim. Şimdi x'e 16 dediğimde, x'e 16 dediğimde 16 çarpı 50'den, bakın 16 çarpı 50 800 yapacak. %50'sini indirdim. Ne kadar inmiş oldu? 400. Doğru mu? Tamam. Diğeri de Y'ye de 25 demiştim. 25 çarpı 20. Kaç yapacak burası da? 2, 5, 500, özür dilerim. Özür dilerim. Ben niye ya? 500. Evet. Bu da aynıymış. 400 lira ödüyorlarmış değil mi? Yapılan bak ne diyor? Aynı ücreti ödediğine göre. Burada da 100 lira indirim. Yani burada oran 400 bölü 100'den 4 olacaktır diyebilirim. Geldik 8. soru. Fatma Hanım yapacağı yemek ve konserve için kısa olan fasulyeleri 2 eşit, uzun olan fasulyeleri 3 eşit parçaya ayırmak. 2 parçaya ayırdığı fasulyelerin %60'ını, 3 parçaya ayırdığı fasulyelerin %40'ını konserve yapmak için kullanmıştır. Fatma Hanım 80 tane fasulyeyi parçaladığına göre konserve yapımına kaç fasulye parçası ayırmıştır? Şimdi x tane burada olsun, 80 eksi x burada oldu değil mi? Şimdi iki parçaya ayırdıklarının %60'ını. Yani x tane bundaysa 2x değil mi? İki parçaya ayırdıysa 2x tane buradadır. 2x'in %60'ını kullanmış eleman. 3 parçaya ayırdıysa da 80 eksi x çarpı 3 tane parçanın %40'ını kullanmış.
Evet. Diyor ki konserve yapanı kaç fasulye parçası ayırmıştır? Tam bunu istiyor yani. Demek ki x götürecek arkadaşlar. Buradan 120x bölü 100. Buradan da şöyle bir sadeleştirme ya da yapmayalım. Bak şurası zaten 120. 120 ile 80'i çarptım. 12 ile 8 96. Demek ki şöyle bir değer yapacak. 96 2 0 eksi 120x bölü 100. Sonra bunu istiyorum. Zaten bunlar gitti. 9600 bölü 100 geldi buradan. Bu da 96 cevabına ulaştırdı bizi. 9. sorudayız. Bir sinema işletmecisi bilet fiyatlarında %20 indirim yapınca izleyici sayısı %25 arttığını gözlemlemiştir. İş hasılatı ilk duruma göre nasıl değişmiştir? Bak bunlarda ne yapacağız? Bir bilet fiyatı var. Bir de gelenler var. Gelenler. Bilet fiyatı da 100 olsun. Gelen de 100 kişi olsun. Şu an kaç para kazanıyorum sayın arkadaşım? Bunları çarparak bulabilirim. 10.000 TL para kazanıyorum. Bilet fiyatlarında %20 indirim yaptım. Yani 80 lira oldu. İzleyici sayısı %25 arttı. 125 oldu. Ha, 125 ile 80'i çarparsam da 10.000 yapacağım. Ha, burası işte 10.500 oldu. 10.000'de 500 arttı. Yüzde kaç arttı diyecektim. Burada değişmemiştir. Cevabım olacak. 10. soruda. Bir satıcı 4 tanesini x liradan aldığı kalemlerin 3 tanesini y liradan satarak %20 kar etmiştir. X bölü y nedir diyor. Şimdi burada 4 ve 3'ün ortak katı 12. 4 tanesini x liradan aldıysa 12 tanesini 3x liradan almıştır. Ve 12 tanesini 3 tanesini y liradan sattıysa 4y'den satmıştır. Burada karı nedir? 4y eksi 3x benim karımdır. Şimdi 3x'te 4y eksi 3x kar etmiş. Normal karı da %20'ymiş. Yani yüzde de 20 kar etmiş. İçler dışlarını yaparsam 60x eşittir 400y eksi 300x mi? Aha. 360x eşittir 400y. Sıfırlar gitti. 4'e de böldüm. 9x eşittir 10y. Oranda x'e 9k, y'ye 10k, özür. X'e 10k, y'ye 9k dedik. X bölü y'yi soruyor. 10 bölü 9 cevabını bulduk 10. sorumuz için. 11'deyiz. Etiket fiyatının %40 eksiğine alınıp etiket fiyatının %20 fazlasına satılan bir üründen elde edilen kar. Etiket fiyatı 100x olsun mu? Çok kolay. %40 eksiğine alınmış. Yani 60x'e alınmış. Satılırken de yine etiket fiyatının %20 fazlasını 120x'e. Bak ne kadar? 60'tan 120 kendisi kadarsa %101 kar vardır diyorum ve testim burada bitiyor.